Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bilmeyenler için, beni ilk tanıyanlar için Üniversitesi Ebelik 3. sınıf öğrencisi Şevval Tuğçe Öztürk. Bugün sizlerle aslında kültürel anlamda çok önem taşıyan, tıbbi anlamda çok da büyük önemi olmayan bir konuyu konuşmak istiyorum. Bir anlamda ve birazcık da kendi düşüncelerimi katarak size ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Konumuz halk arasında kızlık zarı olarak bilinen, tıbbi anlamda da himen adı altında bulunan bir yapı aslında. Ben video boyunca himen diyeceğim çünkü bence kızlık zarı tabiri çok yanlış ve cinsiyetçi bir yaklaşım. Bu yüzden ben himen diyeceğim video boyunca. Himen aslında bizim anatomi dersinde gördüğümüz, kadın genital üreme organlarını işlerken gördüğümüz ve üzerinde kültürel anlamda bu kadar durulmasına rağmen tıbbi anlamda bu denli çok durulmayan bir yapı. Aynı şekilde jinekoloji yani kadın hastalıkları dersinde de bir takım bazı konularda işlediğimiz konu aslına bakarsanız himen. Peki himen nedir? Himen kadının vajinasının ön tarafında bulunan mukusumsu bir yapıdır aslına bakarsanız ve ortası deliktir. Hatta himenin de çeşitleri vardır. Bunları da tek tek söyleyeceğim. Peki bu himenin görevi ne? Aslına bakarsanız himenin bizim yüklediğimiz anlamlar gibi çok da müthiş bir anlamı yok. Tıbbi anlamda çok büyük bir faydası olan ya da çok büyük bir anlam taşıyan bir yapı değil. Sadece çocukluk döneminde vajinal yolla enfeksiyonların, mikropların girmesini engelleyen mukusumsu bir yapı. Himen tiplerine gelecek olursak, himen tipleri anüler himen dediğimiz ortasında normal bir boyutta delik olan, işte adet kanımızın kolaylıkla dışarıya çıkabildiği yapıya anüler himen diyoruz. Bir diğeri ise kresentrik yani yarım ay şeklinde olan himen tipidir. Septalı dediğimiz himende görüntüsü şöyle söyleyeyim. Ortasında bir doku parçası vardır. Sanki iki tane farklı böyle yassı bir yatay delikleri bulunan bir görüntüsü vardır. Kribriform himen denilen himen ise himenin ortasında tek bir delik değil birçok deliğin olmasıdır. İmperfor himen dediğimiz ise himenin hiç deliğinin olmamasıdır ve bu aslına bakarsanız çok da sakıncalı bir durumdur. Yani bu adet kanının dışarıya atılmıyor oluşu, içeride birikiyor oluşudur ve genellikle de cerrahi müdahale ile himenin açılması gerekir. Bu cerrahi müdahalenin ismi de himenektomi müdahalesidir. Multipar himen ise doğum yapmış kadınlarda vajinal açıklık sağlandıktan sonra himenden kalan parçaların oluşturduğu görüntüye deniyor aslına bakarsanız. Mikroperfor himen dediğimiz ise Hymenin ortasındaki deliğin çok küçük olmasıdır. Yine bu da imperfor himen gibi adet kanının dışarıya çok çok az miktarda akmasına neden olur. Ve bunun da cerrahi müdahale ile açılması gerektiği durumlar mevcuttur. Gelelim esas konuya. Hymen ne değildir? Hymen patlayan, yırtılan, işte ata bindiğimizde patlayan veya işte çok jimnastik hareketlerle yırtılabilecek, zarar görebilecek bir yapı değildir aslına bakarsanız. Dediğim gibi himen mukusumsu bir yapıdır. Ve zaten doğuştan da ortasında bir delik vardır ki zaten menstrual kanımızın, yani adet kanımızın dışarıya atabilmesi için, doğurganlığımızın oluşabilmesi için de bu yapının bu şekilde olması gerekir. Yani himen yırtıldı, himen patladı gibi tabirler ya da işte kızlık zarı, zar gibi bir kavram yok aslına bakarsanız. Çünkü dediğim gibi mukusumsu bir yapıdır. Bunun dışında biliyorsunuz ki kültürel anlamda dediğim gibi buna yüklenen bir takım anlamlar mevcuttur. Ben bu anlamlara çok da fazla girmiyorum. Herkesin kültürü, kültürel bakış açısı kendinedir. Sadece dediğim gibi bu videoda ben kendi görüşlerimi ve tıbbi anlamda himenin ne anlama geldiğini ve çeşitlerini size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu himen bekaretin, kadınlar için bekaretin sembolü olarak adlandırılıyor. Çünkü ilk cinsel birliktelikten sonra kanama olması o kadının bekaret sembolü olarak gösteriliyor aslına bakarsanız. Ama böyle bir şey yok. Kanamanın olma durumları var ve bunların sebepleri var. Ama ilk defa ilişkiye girecek olan kadınların %50'sinde herhangi bir kanama gerçekleşmeyebilmekte. Bunlar araştırmalarla kanıtlanmış. Kanamanın oluşma sebeplerine gelecek olursak da şu şekilde oluyor aslında himen. Dediğim gibi himen mukusumsu vajinanın etrafında oluşan bir yapı. Şimdi birliktelik sonucunda kadın ve erkek cinsel birlikteliğe kendilerini hazır hissetmeden, organlarını hazırlamadan ya da cinsel birliktelikle ilgili bir eğitim almadan tecrübesiz bir şekilde bir birliktelik yaşıyorlarsa zorlanma sonucunda vajinanın kaslarının gergin konumda olmasıyla vajinanın kaslarının genişleyememesi, gevşeyememesi sonucu vajinanın başında bulunan himen yapısında bir takım yaralanmalar meydana geliyor. Bunda lekelenme adı altında bir takım böyle ufak birkaç damlalık kanamalara sebebiyet verebiliyor. Aslına bakarsanız kanamanın tamamen sebebi bu. Hatta bazı durumlarda yararlandığım kaynaklar, izlediğim, bilgilendiğim doktorların söylediklerine dayanarak şu an bunu söylüyorum.
Bazı kadınların birliktelikten sonra gerçekten ciddi bir kanamasının olduğu ve doktora gittiği, hastaneye götürdüğü durumlar da meydana geliyor. Bunun sebebi de vajinanın iç kısmındaki kasın fazla zorlanmayla yırtılmasından kaynaklanan bir durum ve bu hayatı riske sokan bir durum aslına bakarsanız. Çünkü vajinanın içindeki kas yırtıldığı için kanama oluyor, fazlaca kanama oluyor ve o kasın acil müdahaleyle dikilmesi gerekiyor ki kadının kan kaybetmemesi açısından. Dediğim gibi %50 oranında hiçbir kadında ilk ilişkilerinde kanama gerçekleşmiyor. Aslında kanamanın gerçekleşmemesi o birlikteliğin çok sağlıklı bir biçimde gerçekleştirilmesi, kadının kaslarının gevşek konumda olduğu ve herhangi bir zorlanmanın olmadığı çok sağlıklı bir cinsel birlikteliğin olduğu anlamına gelmektedir. Hymen hakkında sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi Hymen bir zar yapısı değil ve kızlık zarı adı altında bana kalırsa anılmaması gereken bir durumdur. Bekareti temsil etmez. Dediğim gibi zaten normal yapısında delik vardır. Yani içinin delik olması gerekir. Ve diğer durumlarda da sandığınız bazı durumlarda da yırtılma, patlama gibi durumlar söz konusu değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlanmak istediğiniz, merak ettiğiniz bir takım konuları, farklı farklı konuları aşağı yorumlara bırakırsanız, abone olup destek olursanız ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.